Abi, niye gitmiyor bunlar abi?
Söyledim ya Yusuf. Gülsüm'ü daha yeni hapse attılar. Evin içinde işlerine yarayacak miktarda delil bulmadan hiçbir yere gitmeyeceklerdir.
Peki abi, biz polisler içerideyken nasıl gireceğiz ha?
Aslına bakarsan bizim öyle evin içine girmemize pek gerek yok.
Nasıl yani?
Evin arkasındaki bahçıvan kulübesine girsek bize yeter.
Ne var ki abi bahçıvanın evinde?
Ne mi var Yusuf? Gülsüm'ün hazinesi var tabii ki. Gülsüm'ün hazinesi. Hadi gel arka tarafa geçelim gel. Kürekler Yusuf, kürekleri unutma.
Aa, tamam abi, tamam abi. Abi, eğer Gülsüm'ün hazinesi bahçıvanın evinin içindeyse biz evin içini mi kazacağız abi?
Hayret. Hıh. Aslında çok güzel bir soru sordun Yusuf. Hayret.
Sabah arabanın içinde Memoli de dedi ya, hapse girdikten sonra benim zekam açılmış. <laughs> Pardon abi, pardon.
Beni dinle. Bahçıvanın evinde bir harita saklı.
Harita mı?
Evet harita. Gülsüm'ün paraları ve mücevherleri nereye sakladığını gösteren bir harita.
Define haritası gibi bir şey yani ha?
Evet sayılır. Ama öyle define aramak için çok uzaklara gitmemize gerek kalmayacak. Çünkü hepsi arka bahçenin bir yerinde gömülü.
Hazine de burada yani. İyi bari. Bir an için Mısır'a falan gitmemiz gerekiyor diye çok korkmuştum abi. <laughs>
Mısır'a mı?
Evet abi, filmlerde hep öyledir ya. Bütün define haritalarında hep Mısır gösterir. E, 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 ondan şey ettim abi.
Sus Yusuf. Sus. Ne olur sus artık. Sus ki hapisten seninle birlikte kaçtığıma pişman olmayayım. Sus artık ha. Sus.
Tamam abi, ben sustum.
Tek yapmam gereken haritaya bakıp gömünün tam olarak bahçenin neresinde olduğunu hatırlamak. Çok fazla zamanımız yok Yusuf, acele et.
Tamam abi, geliyorum. Abi bu tarafta da polisler var ya.
Gördüm Yusuf, gördüm.
Abi zaten ben polislerden çok köpeklerden korkuyorum biliyor musun?
Köpeklerden mi?
Evet abi. Gülsüm'ün köpekleri abi. Gece ondan sonra salardık biz onları arka bahçeye biliyorsun. Şimdi biz polisleri atlatsak bile onları nasıl atlatacağız bilmiyorum.
Gülsüm'ün köpeklerinin aynı Gülsüm teyzeleri gibi en büyük özellikleri nedir Yusuf?
Nedir abi?
Tabii ki çok açgözlü olmaları Yusuf. Ve böyle bisküviler içinde korumaları gereken her şeyi iki saniye içinde satabilecek olmaları.
Gel benimle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.